Ben e, Muzaffer Rasim Dokuk. İsimim e, Mehmet Rasim Bey'den geliyor. Mehmet Rasim Bey e, Mısırlı bir ailenin oğlu. E, Mısır'da doğmuş, orada yetişmiş, onlardan bir kızla evlenmiş, e, prens unvanı almış. Ama yani onu hiçbir zaman prens unvanını kullanmamış bir insandır. E, kendisi Muhammed'in soyundandır, koyu bir Müslümandır. E, ve de e, Sorbon'a gitmiş, üniversite okumuş, hukuk orada okumuş ve de e, bir müddet e, Mısır'da, zannederim Kahire'de savcılık yapmış. Rasim Bey e, geliyor e, buraya, Torosların altına. Toros Dağları'nda geziyor. İlk e, yapmak istediği şey kurmak, e, kağıt fabrikası kurmak. Okuma yazma öğrensin insanlar diye, okusunlar diye. Ama sonra bir e, yerli insan ona diyor ki, yerel halktan biri, <clears throat> e, okumaktan evvel diyor insanlar çıplak sırtlarını kapat önce diyor. Öyle deyince o da zaten dokuma fabrikası var e, şeyde, e, Kahire'de mi İskenderiye'de galiba. Dokuma fabrikası var. E, o fabrikayı sökeyim getireyim buraya koyayım diyor. Geliyor, dolaşıyor, dolaşıyor, burayı buluyor. Burası bataklık. Bir bataklık buluyor. E, bataklığı önce kurutuyor. Ondan sonra bataklıkta e, ekim yapamayacağı için e, oraya fabrikayı kurduruyor. Makine. E, şey, makineleri filan şeyden getiriyor, Mısır'dan getiriyor. Fakat getirirken limanda, e, Mersin limanına yanaşamıyor gemiler. E, mavnalarla alınıyor karaya. Neyse işte böyle bir şeyler bir şeyler hayat e, devam ederekten fabrika kuruluyor. Bir takım katkıları oluyor e, Tarsus'a. E, ileri görüşlü bir adamcağız. Fakat en önemlisi milli mücadeleye yardım etmesi. En büyük yaptığı, ileri görüşlü bir adamcağız olduğu için geleceğin cumhuriyette olduğunu çok iyi biliyor. E, halbuki kendisi saltanat çocuğu. Atatürk'le olan e, münasebeti şöyle başlıyor. Atatürk e, zannederim e, İsviçre'de yazlık evindeyken Rasim Bey, zannediyorum orada veyahut da İstanbul'daki evinde karşılaşıyor. E, Atatürk'le konuşuyor ve böyle bir işe giriştiğini, girişmeye niyetli olduğunu söylüyor Atatürk. Bana ne yaparsın, nasıl yardım edersin diyor. O da e, askerleri giydiririm diyor. İhtiyaçlarını görürüm diyor. Başka yapacak bir şeyim yok diyor yani. O da peki diyor. Ceyhan'da bir yer alıyor, bir çiftlik alıyor, o da yapıyor. Ekim yapıyor, o da olmuyor. Şey, Mısır'dan geliyor. Mısır'daki kendi tarlalarından, kendi ailesinin e, Parasını buraya çekiyor, dokuyor, e, askeriyeye veriyor. Atatürk e, bu konuda e, son derece e, şey davranaraktan geliyor. Borcunu biraz evvel anlattığım gibi hesaplaşmaya ödemek için geliyor. Cumhuriyet'ten sonra tabii ki. O da çekini alıyor, Rasim Bey yırtıyor ve bu memlekete bunlar, yani buradan ben para almam, bunu para almak için yapmadım. Cumhuriyeti kurulsun diye yaptım. Ben almam böyle bir şey diyor.